Ya partiye çok az kaldı. Gelen giden yok hiç ya.
Evet Havuç. Senin şu internetteki takipçilerin seni hiç sallamamış abicim. Şu halimize bak ya.
Ya bence zaten sevgili bulamayacaksın ve iddiayı kaybedeceksin kardeşim.
<laughs> Sen öyle zannet kardeşim. Sen bulaşık eldivenlerini hazırlamaya başla.
Selam.
Ah, merhaba.
Aa, erken mi geldim?
Duygu, ben ne demiştim sana? Bu partiye gelmeyeceksin dememiş miydim sana? Bak kalkamıyorum ayağa.
Ya bizden mi kıskanıyorsun ya? E kimse yok ki zaten.
Yürü git lan.
Merhaba, parti burada değil mi?
Evet evet, burada burada, buyurun buyurun.
Biletleri nereden alıyoruz?
Biletleri hallederiz ya, siz buyurun.
Ben alayım şöyle sizi.
Merhaba, partiye bilet kaldı mı?
Var var, buyurun siz.
Merhaba, hoş geldiniz. Şöyle alayım. Merhaba, hoş geldin. Merhaba, buyurun.
Havuç. Kanka nasıl oldu bu ani patlama ya?
140 harflik bir hatırlatma yaptım. Retweet edin diye de rica ettim. Sağ olsunlar retweet manyağı yaptılar beni. Yani Seyyar Tayyar'ın dişiyle patladı gitti.
İyi olmuş.
Merhaba, partiye bilet var mı?
Var tabii var, buyurun ya.
Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun.